Yani Allah'ın dergahında Bismillahirrahmanirrahim'i şefaatçi yap. Ne demek şefaatçi? Yani dünyada bile yani bir yere gidiyorsun da senin işini görmüyorlar. Ama birinin kartını götürüyorsun. Tırnak adam. Hemen. Tamam tamam Mehmet Bey tamam. Hemen işini görüyor. Burada torpil diyorlar. Öbür tarafta şefaat. Şimdi Peygamber Efendimiz sen burada ne kadar sünnetine sarılırsan sana orada şefaat edecek. Birbirimize şefaat edeceğiz. Bu gençler bize şefaat edecekler. Tabii ya. Şefaat var yani. Evliyalar şefaat edecek, hafızlar şefaat edecek, şehitler şefaat edecek, sabiler şefaat edecek. Bu böyledir yani. Geçenlerde bir asortik bir hoca var, çıkmış televizyonda konuşuyor, hava atıyor. Şimdi Fatih Altaylı'nın şeyinde beraber yeke yek teke tek. Dedi ki, peygamberin dedi şefaat etme yetkisi de bir şey yoktur ayette dedi bak şimdi. Koca adam ya utanmadan. Ben zellezi yeşfe'u indehu illa bizni. Şefaat benim iznimdedir diyor. Ama benim indimdedir. Ama ne diyor sonra? İlla bir izni. İzni verdiklerim de şefaat eder. Bunu anlayamıyor adam. Hoca olmuş ama enaniyetinden dolayı bunu anlayamıyor. Arapça grameri bile anlayamıyor. Neden? Eşek 40 çeşit yüzmek bilirmiş. Denize girdim hepsini unuturmuş. Milletin kafasını bulandırmak istiyor. Maksadı kafayı bulandırmak. Orada izni kelimesini görmüyor. İlla kelimesi var bak. Mesela ne diyoruz? La ilahe İllallah diyoruz bak. Ancak Allah var. İlla var orada. İlla bir izni. Ha? Evet diyor, şefaat benim yanımdadır. Benim iznimle başkaları da şefaat eder. Sonra şefaat. Tabii ki Allah'ın yanında. Şefaat demek bir adamı affetmek, kurtarmak demek değil ki. Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, ya Rabbi bunu affet. Budur yani. Yoksa yine kurtaran Allah. Yani o adam, Peygamberimiz alıp da adamı cehennemden çıkaramaz. Ancak amcası bile Ebu Talip, amcacım dedi, bir kelime-i şehadet getir ki Rabbime karşı yüzüm olsun, sana şefaat edeyim. Getiremedi. Getiremedi. Hazreti Ali'nin babası. Öyle gitti. Neden? Arkadaşları Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler. Talip. Adam son deminde. Yeğenin dine mi girdin? Karılar ne diyecekler dışarıda? Böyle adamı şey yapmışlar. Diyor, makbul bir iman getirmedi görünüşte. Ama üstad diyor, onu Cenab-ı Allah cehenneme de koysa gene cehennemde hususi bir cennet ona yapabilir. Ne gibi? Adam diyor hapishanededir ama zindandadır. Çok güzel rüya görür gece. Aha, cennetlerde gezer. Çünkü o diyor Habibine çok büyük yardımda dokundu. Gerçi diyor ardan ötürü yani utancılığından dolayı, inkarından dolayı değil de onlardan utandığından dolayı makbul bir iman getirmedi ehl-i sünnete göre. Şiiler getirdi diyorlar tabi. Şialar getirdi diyorlar tabi. Böyle. O bile tek başına yapamıyor Allah'tan. Cenab-ı Hak müsaade ederse yapacak tabi. Adam böyle diyor. Diyor peygamberin şefaat etme yetkisi yoktur falan deyince o bizim neydi o?
Fatih Altaylı. Halbuki deli bir adam, benim dinle alakam yok falan dedi. Ne yaptın be hocam dedi. 1500 seneden beri ümmetin dedi. Bütün ümitlerini kırdın dedi. 1500 seneden beri hocalar dedi. Şefaat var diyor. Onlar yanlışsa sen mi doğrusun dedi. Helal lan dedim Fatih. Olsaydı bir boynuna sarılacaktım. Terbiyesize bak ya. Ulan 1500 seneden beri bu kadar evliya, ulema, sulaha, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, müfessirin, aktabin, kuttubin. Bütün bunlar şefaat var diyor. Çıkıyor oradaki dandik. Diyor ki şefaat diyor. Lan terbiyesiz adam.